Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Yeni kameramızla ilk video, yeni kanaldayız. Zaten bunun bilgisini size yaptım. İlk videolarda izlediniz. Şimdi Crafter'ın yapım aşamasına geçtik. Uzun bir video, uzun bir macera sizleri bekliyor. Umarım görüntü kalitesini ve ses kalitesini beğenmişsinizdir. Yeni kameramla ilk çektiğim videolardan biri diyebilirim. Şimdi Crafter'ı göstereceğim size. Neler yapacağımızı göstereceğim. Neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Zaten Instagram'dan beni takip ediyorsanız bilebilirsiniz. Instagram hesabım şu an ekranda çıkıyor. Her şeyden en önce oradan haberdar olabilirsiniz. Şimdi arabayı görelim ama arabayı görmeden önce bir kanalımıza abone olun, videoyu beğenin, aşağı güzel bir yorum bırakın. Benim için değerlisiniz, önemlisiniz. Şimdi arabayı görelim. Arabanın pakolarında sürekli bir sorun sıkıntı yaşıyorduk zaten. İşte ön tamponun altını vuruyorduk, şurayı çatlatıyorduk. Ondan sonra şöyle arkaya geçelim. İşte arkada vurduğumuz yerler oluyordu. Bir de artık arabanın orijinal renginden biraz sıkılmıştık. Arabanın orijinal rengi işte beyaz tonları olduğu için dedik bu sefer bir renk değişikliği yapalım. Farklı bir şey yapalım. Çünkü insanlar bizi tanıyor, seviyor. Biraz değişiklik olsun, arabamızı diğer arabalardan ayıran bir şey olsun dedik. Böyle bir renk istedim. Çünkü hani böyle daha farklı renkler de yapacaktım ama arabamın orijinal boya kodu kirli beyaz olduğu için normal Sprinter'larda bu kar beyazı olarak geçiyor. Öyle bir renk olmadığı için böyle sarımtırak bir ton istedik. Bu boya içinde özel olarak buradan kalkıp Söke'ye gittik. Bu boya özel olarak kaldırdık. Normal bir katalog boyası ya da hazır kutu boya değil, işte içine oradaki amca kırmızı koydu, yeşil koydu, mavi koydu. Böyle bir şeyler ortaya çıktı. Şimdi şu an araba çok pis, çok işi var. Ama bu videoda arabanın bütün işlerini bitirip son halini sizlere göstereceğiz. Şimdi arabamızda boyanan parçaları öncelikle bir göstereyim. Arabanın pakoları boyandı ve ayna kapakları boyandı. Arabanın üstündeki bütün plastik ve polyester aksamları söktük. Mesela kaputumuzda rüzgarlık vardı, söktük. Plastik parçaları söktük. Buraya silgeç koruyucu aldık. Ön güneşliğimiz söküldü, üstte Atakan yazısı söküldü. Şuradaki port bagaj çıtalarını söktük. Klima kapağı, spoiler, ön dodikler falan. Zaten arabanın dışında gördüğünüz gibi bayağı pis, tozlu. Sanayiden çıktı. Şimdi şöyle bir arabayı açalım. İçini göstereyim size. İçini göstereyim de bir ne kadar işimiz olduğunu siz anlayın. Şöyle içine geçelim arkadaşlar. Bakın arabanın bütün koltuklarını söktük. Koltuklarımız şu anda yıkanacak ve arabanın bütün plastik parçaları da burada aynı renge boyandı. Klima kapağı, port bagaj çıtası, ön güneşlik, kaputtaki plastik parçalar. Burada arka spoilerımız var. Burada kaputun üstüne aldığımız havalandırma var. İşte ön silgeç koruyucumuz var. Ondan sonra şurada yine ön dodiklerimiz var. Arabanın içi böyle bayağı pis, tozlu. Bakın koltukların hali falan çok kötü. Arabanın her yeri Kirli. Arabanın koltukları söküldü birkaç gün önce. Boya işleri olurken de arabanın işte temizlik işlerini biraz halledelim dedik. Şimdi sanayiye gideceğiz. Ramazan'ın dükkanına, RD Garaj. Orada koltuklarımız yıkandı. Kurumaya bıraktık. Bu arada Kuşadası'nın havalar bu ara bayağı soğuk. -1 falan. Koltuklar kurumuyor. Onlara da bir çözüm bulacağız artık. Bu videoda arabanın boya işlerini hallettik. Devamını da izleyeceksiniz zaten. Bu ürünlerin hepsini, parçaların hepsini arabaya montaj yapacağız. Arabaya detaylı temizlik, pasta cila yapılacak. Bütün parçalar üzerine takıldıktan sonra da işte üstüne tekrardan ledleri, aksesuarları falan filan monte edeceğiz. Mesela bakın şurada panjurun içinde ledlerimiz var. Bu ledler değişecek. Hepsini yeni aldım. Sis farlarımız şu an maskeli, bunlar yenilenecek. Sağ taraftaki sis lambamız düştü. Şunun arkasına tel ızgara vardı. Onu yenileceğiz. Ön ekimiz işte far temizliğidir. İşte pastası, cilası. Bu videoda hepsini halledeceğiz bakalım. Uzun bir video olacak. Umarım keyifle ve sıkılmadan izlersiniz. Şimdi bir sanayiye gidelim. Ramazan'ın orada çalışmalara başlayalım. Sanayide görüşürüz. Selamun aleyküm. Kuşadası Sanayisi online olmaktan korktuğumuz yerdeyiz. RD Garaj. Şöyle Ramazan'ın eski arabasının grafisi. Arabayı içeri aldık. Şöyle reklamlar. RD Garaj. Şimdi arabanın koltuklarını zaten daha önceden buraya getirmiştik. Ramazan yıkamıştı. Şimdi pasta cila işlemine başladık. Selamun aleyküm. Hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim.
Şöyle Ramazan ustamız burada pasta cila yapıyor.
Teyzeler gidiyorlar ya. Merhaba teyze, kolay gelsin.
Şöyle işlemlere başladık.
Evet.
Ne yapacağız Ramazan usta? Seni dinliyoruz.
Zorlu bir süreç bizi bekliyor.
Ne?
Zorlu bir süreç bizi bekliyor.
<laughs>
İlk defa bu kadar büyük bir araç soktuk dükkanımıza.
Aynen. Ramazan biraz büyük seviyor. Onun için en büyüğünü getirdik ona.
Her sene bir yerlerine bir şey yapmadan rahat duramıyoruz.
Aynen.
Bu sene renk değişikliği, detaylı temizlik, pasta cila.
Yani koltukları yıkadık. Daha önceden getirmiştik zaten. Şimdi pastayla atacağız.
Sezon hazırlığı.
Sezon hazırlığı. Bayağı işimiz var ama daha ledleri de takacağız, haberin olsun.
Bu arkadaşlar çeker misin? Ustaya engel oluyor burada.
Bak.
Oturarak.
Biraz alanımız kısıtlı, araba büyük olduğu için ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle before after yapmak için şöyle bir normalde düz çekerler. Ramazan bunu dedi, benim tarzım böyle. Böyle yapalım dedi. Şimdi başlıyoruz işlemlere.
Baş.
Hayırlı işler, bol kazançlar. Peki ne diyoruz? Temiz iş, helal kazanç.
Helal kazanç. Tenekeler.
<laughs> Şimdi ben koltukları da göstereyim size. Koltuklarımız yıkandı. Şöyle güneşe çıkardık, bayağı oldu. Üstündeki toza kire bakmayın. Üstüne kediler falan çıkıp yatıyor. Şimdi bunlar da temizlendi. Ondan sonra işte Ramazan pastasıyla yaparken biz de içini detaylı falan temizleyeceğiz. Burada bayağı bir işimiz var. Bakalım şimdi aşamaları sizlerle paylaşırız.
Peki bu ne?
İskele kuramadık. O yüzden.
<laughs> Cengo ne yapıyorsun lan?
Ustamızı izliyoruz dostum.
Ustamız da yapıyor bu sporu ha.
Nerede elimizde?
Temiz iş, helal kazanç.
Tenekeler! Burada şimdi bilmeyen tenekeler vardır.
Neyse hadi kesiyoruz. Evet, 3, 2, 1 kayıt. Selamun aleyküm. Buz gibi Kuşadası sabahından merhaba tekrardan. İkinci gündeyiz. Dün dükkanı kapattık gittik. Hayırlı işler Seyfo.
Sağ ol kardeşim, sana da işte.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Çıkıyor, çalışıyoruz.
Bu aracımıza ne işlemler yapılıyor şu anda?
Bu aracımız yigit olmuş.
Nerede?
Vallahi bilmiyorum, 2 aydır yatıyor. Adam işinin aklına gelmiş. Yıkayacağız Allah nasip ederse.
Hadi bakalım, hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol.
Dün aracımızın komple pastilası bitti sayılır. Şimdi gösterelim şöyle. Sağ sol, üst taraflar şöyle. Bakalım daha kaç gün buradayız bilmiyorum ama şimdi Ramazan ön panjura pasta atıyor. Ustamız da bu sporu yapıyor yani. Lütfen. Detayları severiz.
Bunlar hep senin.
He?
Bunlar hep senin.
Teşekkür ederim. Bu kırmızılıklar ne peki? <laughs>
Aidat.
Ne?
Benekli ayran gibi değil mi? Aidat sana. Fakirler garibanlar aramasın.
Kim arayacak?
J9'u BMW'si olanlar aramasın kardeşim.
Kim arayacak?
Crafter'ı, Sprinter olanlar arasın.
Ama evet, şu anda değişik bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Ramazan Bey size bunu tanıtacak. Ne marka?
Otoglim'in cam pastası kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Su iticilik kireçleri çözmeye yarıyor.
Başka? Çizikleri alıyor mu?
İnceleri alıyor. Ama bu şekilde olanlar,
Peki içinde şey mi var? G3 mü var?
bunun içine G3 koyarsam kardeşim böyle mavi olmaz. G3 sarı.
G3'ün şeyi de var. Hızlı cilası da var ama böyle.
Hayır, o mor.
<laughs>
O elimizde var, istersen ispatlayabiliriz kardeşim.
Teşekkürler.
Bizde öyle <laughs> üçkağıtçı arkadaşlara şey yapmayın.
Aynen. <laughs>
Bilmiyorum, rengi odaklayabiliyor musun?
Ya. Odaklayabiliyoruz kardeşim.
Mor.
Teşekkürler. Biraz çok cam var ama.
Ücreti mukabilinde.
Evet. Bu müessesede ücreti mukabilinde her şeyi gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Her şey. Değil mi?
Evet.
Şimdi bunu böyle sürüp bekleteceğiz mi?
5 dakika beklemesi lazım.
5 dakika. Cem kronometre başlat.
Hemen başlatıyorum. Şuradan başlatıyorum.
Tamam, sen başlatmış gibi yap yeter.
Şuradan başlattım hemen.
O yüzden beni C9'u, BMC'si olanlar aramasın.
Kim arayacak?
Beni saplamacı arkadaşlar arasın. Saplamacı adamda her zaman para var demektir. <laughs>
Evet arkadaşlar. Pasta cila işlemimizin sonuna gelirken şimdi arabanın içine geçtik detaylı temizlik için. Şöyle tavan döşemelerimiz temizleniyor, tribün tavanlarımız, yan plastik aksamlarımız temizleniyor yavaş yavaş. Detaylı ilacımız da burada. Hava biraz soğuk, onun için sıcak su koyduk. Üşümeyelim diye, değil mi Ramo?
Evet. Soğuk kış günlerinde.
Sıcak su şart. Şöyle ön tarafı da boşalttık. Buzdolabını söktük. Şu parçayı söktük. Şöyle etrafı göstereyim size, biraz dağınık. İşlemlerimiz devam ediyor. RD Garaj.
Arkadaşlar videoyu kısa bir bilgilendirme için bölüyorum. Seramiğin faydaları ve seramiği kim buldu? Ve uzman bir detailing uzmanı Seyfettin Marş'tan güzel bir bilgiler aktaracağız size. Dikkatle dinleyin. Evet Seyfettin, sendeyiz.
Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm.
Sen Seyfettin Marş.
Ben Seyfettin Mars. Atakan kardeşimizin aracına pasta cila uyguladık. Herkes soruyor camlarda neden su kalmıyor diye. Ödemiş'ten özel olarak patates getirttirdik. Patates sürdük camlarımıza. Orada o meydan okuyanlara buradan selam olsun. Seramiği ayrıca seramiği bulanlar da Ödemişçiler. Patatesten yapılmıştır seramik. Bunu iyice araştırırsanız siz de öğrenirsiniz. Bu bilgiyi kimseyle paylaşmıyorum. Sırf kardeşimin kanalı olduğu için paylaşıyorum. Haberiniz olsun.
Özel bir bilgi. Bunu hiçbir yerde duyamazsın.
Bunu hiçbir yerde duyamazsın. Bu bilgi var ya, parayla satın alamazsın.
Birader bak bunu yok ya.
Yok baba.
Cion bunu.
Yok, böyle bir şey yok.
Kardeşim Cion Seyfo'ya soruyor. Diyor ki ne koyalım diyor.
Değil mi?
O mezarla falan hikaye. Patates. Tek sorun patates.
Tenekeciler!
Ödemiş olacak ama. Başka olmaz birader.
Tenekeciler! Böyle mi diyor?
<laughs>
Böyle mi diyor? Tenekeciler!
Arkadaşlar kimseyle bir burada meydan okumuyoruz ama o güzel Urfalı boyacı abilerimizle pastacılar abilerimizin arasındaki diyaloğu seviyoruz, takip ediyoruz. Onlara da buradan selam olsun. Aynen. Bu arada yanımızda patron PMC var.
Dur kardeşim.
O ciğerlerini çıkardı birader.
Kuşadası sanayisine bir dakika.
Altı bizde.
Kuşadası sanayisine teşrif ettiği için patron PMC RD garaja misafir olduğu için teşekkürler.
Sadece video için geldi ha. Konserler erteledi, video için geldi buraya.
He?
Atakan kardeşim için İstanbul'dan buraya geldim. Arabasını hayretle izliyorum. Severek takip ediyorum.
Değil mi?
Vava.
Turnedeydi arkadaşlar.
He? Turnedeyiz. Kuşadası sanayisi turnesinde.
Kardeşim turnedeydi. Bizim için yarıda kesti. Akşam yolculuk var.
Aynen. Nerede akşam konser?
Akşam. Efendim?
Akşam nerede konser?
Bu akşam İstanbul Rıhtım'dayım.
RD garajı.
Birkaç saat daha buradayım Atakan için.
Ondan sonra Jolly Joker.
Takipte kalın. Ondan sonra tekrar Kuşadası'nda turnelere devam.
Hoppa.
Vapa.
Tamam, yeter bu kadar.
Kayıtta mıyız? Akıyor mu?
Bakıyor.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Arabayla uğraşıyorduk az önce gördüğünüz sanayide. Dün değil evvelsi gün bir tane iş geldi. Arabanın içine hemen toplamamız gerekti. Çünkü işimiz gereği yani her an nereden ne zaman iş gelecek belli olmuyor. Bugün de İzmir Havalimanı'na geldik. Müşteriyi bıraktık. Şimdi Crafter'ın ön ekini sipariş etmiştim ben tamponun altına. Bildiğiniz üzere o arabanın üstünde yoktu. Bir de Cengo'nun İzmir'de bir işi vardı. Onu halletmeye geldik. Şöyle arabanın içini bir göster istiyorsan Cengo. Tamam, gel bana doğru. Koltukların bir kısmını taktık. En arka koltuklar hala Ramazan'ın dükkanda. Arabanın dediğim gibi eksikleri var. Yapılacak her şey bitmedi. Ama bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Part 2'de arabanın kalan bütün eksikliklerini tamamlayacağız. Zaten torpidoya bakın. Bunun videosu ayrı olarak gelecek. Torpidoyu boşalttık. Buna ayrı bir video çekeceğiz zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım görüntü kalitesi, yeni kameramız hoşunuza gitmiştir. Lütfen videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Şimdi en son arabanın dışarıdan da çekimini izleyeceksiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.